Buyurun Hafize Hanım. Görevinizde başarılar diliyoruz.
Sayın Başkanım ve değerli meclis üyesi arkadaşlarım, bugün ilk defa aramıza katıldım. Ee, İbrahim Hocam benim için çok kıymetli, çok değerli bir insandı. Onun vefatından dolayı çok büyük üzüntü duydum. Ama sizlerle birlikte çalışmaktan da mutluluk duyuyorum. Ee, gündem dışı hazır bugün okullar açılmışken söz almak istedim. Eğitim ve öğretim yılı başlarken okulların ve eğitimin güncel durumu hakkında e, görüşlerimi sunmak istiyorum. E, beni din, sabırla dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bugün okul öncesi ve birinci sınıf öğrencilerimiz için okullarımızda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ilk ders zili çaldı. Önümüzdeki hafta tüm öğrencilerimiz okula dönmüş olacaklar. Ne yazık ki ne okullarımız ne de A K P iktidarının yirmi iki yılda eğitim sistemini getirdiği durum öğrencilerimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin, yöneticilerimizin ve eğitim çalışanlarının heyecanlarını, isteklerini, ihtiyaçlarını karşılamaya hazır değil. Bu yıl bir, beş ve dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz bir eğitim programı olmaktan öte iktidarın çağ dışı eğitim manifestosu olma niteliği taşıyan Türkiye Yüzyılı Maarif modeli ile döneme başlıyorlar. İhtiyaç analizi ve pilot çalışması yapılmamış, hazırlanma ve onaylanma süreci katılımcı ve şeffaf yürütülmemiş, kaynakçası bilimsel dayanakları ve yazarları belli olmayan tüm uzmanların karşı çıkmasına rağmen onaylanan bu modele karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak idari işlemin iptali ve yürütmenin durdurulması talebiyle Danıştay'da dava açtık. Öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin vakti ve emeği A K P'nin siyasi hırsları nedeniyle daha fazla ziyan edilmeden bir an önce eski programlara dönüleceğimizi umuyoruz. Gündem dışı konuşma sözü aldım zaten.
Sakin olun arkadaşlar.
Gün, gündem, gündem dışı konuşma aldım.
İlk defa geldi ve bir görüşlerini alalım.
Lütfen sabırla dinleyin. Bu çocuklarımız, geleceğimizin teminatı ve, ve gündem...
Sizin çocuklarınızla da ilgili olabilir. Mustafa amca.
Parti, parti bunu basın açıklaması da yapabilir. Ben görüşlerimi belirtmek istedim.
Dinlemek istemeyen dinlemeyebilir.
Bir saygısızlıktan dolayı çıkmadım ben.
Tamam, sa- saygı duyuyorsun.
Yok.
Neden rahatsız oldunuz merak ettim. Eğitim ve öğretimle ilgili konuşuyorum, görüşlerimi açıklıyorum.
Gerek yok ki böyle bir şey.
Öğretmenlerimiz bir yandan A K P iktidarının eğitimde yarattığı tahribatla mücadele etmeye çalışırken bir yandan da kendi haklarına yapılan bir saldırıyla karşı karşıyadır. Öğretmenlik Mesleği Kanunu teklifi geçtiğimiz dönem meclise sunulmuş, partimizin milletvekillerinin gösterdiği başarılı muhalefet, muhalefet sonucunda görüşmeler Ekim ayına ertelenmiştir.
Bir daha toplantı iki Ekim'de. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Teklif öğretmenlik mesleğini düzenleyecek nitelikte değildir. Yalnızca atama bekleyen öğretmenleri elemek için hazırlanmıştır. Öğretmenlerin haklarını tanım, öğretmenlerin hakları tanımlanmamış, diğer eğitim çalışanlarıyla ilgili bir düzenleme yapılmamış, özel sektörde çalışan öğretmenlere yer verilmemiş, basamaklandırma sistemine çözüm sunulamamıştır. Amaç öğretmenlik mesleğini, mesleğinin itibarını yükseltmek, öğretmenlerimizin ve eğitim bileşenlerinin haklarını tanımlamak değil, öğretmenlerin diplomasını çalmaktır. Üstelik bu yıl okullarımız öğretmen ataması yapılmadan açılıyor. Danıştay'a açılan davayı bahane gösteren bakanlık mülakat sonuçlarını açıklamayarak ve öğretmenlerin atamasını gerçekleştirmeyerek yalnızca öğretmenleri değil, öğrencilerimizi de mağdur ediyor. Öğretmen açığı ücretli öğretmenlik adı altındaki emek sömürüsüyle kapatılmaya çalışılıyor. Öğrencilerimizin nitelikli eğitim hakkı ve öğretmenlerimizin özlük haklarının dışında okullarımızın durumu ne yazık ki içler acısıdır. yirmi iki yıllık A K P iktidarı çocukları